Ebru Karayağız, elektrik mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte veri merkezi hakkında içerik üretmeye, video çekmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, ben Paul, TheEngineeringMindset.com'dan. Bu videoda veri merkezi HVAC sistemlerini, özellikle kullanılan soğutma sistemlerini inceleyeceğiz. Farklı stratejilerin nasıl çalıştığını karşılaştıracağız ve verimliliği nasıl arttırabileceğimizi göstereceğiz. Özellikle de CFD yazılımı kullanımı ile ilgili büyüyen bir trend üzerine odaklanacağız ve simülasyonlar yaparak bunun ne kadar güçlü olduğunu göstereceğiz. Veri merkezleri ağ ve internet tabanlı hizmetleri sağlayan bilgisayar sunucularının bulunduğu odalardır. Boyutları tek bir organizasyona hizmet veren küçük bir odadan Google veya Facebook gibi devasa internet şirketlerine kadar değişebilir. İnternet ve uzaktan hizmetleri kullanma oranımız arttıkça her yıl daha fazla veri merkezi açılmaktadır. Bu büyüyen trendle birlikte binaların mümkün olduğunca verimli çalışması önemlidir. Veri merkezleri 7/24 çalıştığından büyük bir miktarda elektrik tüketebilir ve bu elektrik sunucuları çalıştırmak ve verileri işlemek için kullanıldığından çok fazla ısı üretir. Bu ısı uzaklaştırılmazsa elektrikli bileşenleri aşırı ısınabilir, arızalanabilir ve hatta yangın çıkabilir. Tipik bir veri merkezinin enerji tüketimi yaklaşık %50 IT ekipmanlarını, %35 soğutma ve HVAC, %10 elektrikli altyapısı ve destek, %5 ise aydınlatma olarak dağılır. Veri merkezlerinin elektrik bir boyut ve konuma bağlı olarak birkaç kilovattan megawatt seviyelerine kadar değişebilir. Bu yüzden birkaç veri merkezi ve bunların klima sistemlerini örneklerle inceleyeceğiz ve yapabilecek verimlilik iyileştirmelerini ele alacağız. İlk olarak veri merkezi olmayan alanları kısaca inceleyeceğiz. Burası normalde personelin bulunduğu alanlardır. Güvenlik görevlileri, mühendisler ve teknisyenler ve benzeri. Bunlar ofisleri, tuvaletleri, atölyeleri ve dinlenme alanlarını kapsar. Bu alanlar ayrı bir mekanik havalandırma sistemi tarafından hizmet alır ve hava koşullarına uygun olarak şartlandırılmış hava dağıtmak için ya bir hava işletme ünitesi ya da çadır ünitesi kullanılır. Ayrıca bu alanlarda sıcaklık kontrolü için ayrı bir split ısı pompası veya değişken debili soğutucu sistemi de kullanılabilir. Bu segmentte çok detaya girmeyeceğim çünkü bunları daha önceki videolarımızda chiller'lar, HHU'lar, RTU'lar üzerinde ele aldık. Ve ayrıca değişken debili Soğutucu ve split AC üniteleriyle ilgili videolarımız. Sunucu odasına geçersek, şu anda en yaygın yöntemlerden biri sunucu raflarını yükseltilmiş bir zemine yerleştirmek ve ardından bilgisayar odası klima üniteleri kullanarak şartlandırılmış havayı sunucu raflarına dağıtmaktır. CRAC ünitelerinin içinde sunucu raflarından ısıyı uzaklaştırmak için soğutma üniteleri veya soğuk sistemlerine bağlı ısı değiştiricileri bulunur. Bazıları havayı nemlendirebilir veya nemini alabilir. Bu havadaki statik elektriği kontrol etmek için çok önemlidir. İçlerinde tozu temizleyen filtreler ve havayı dolaştırıp dağıtan bir fan bulunur. Ek verimlilik için CRAC üniteleri, enerji tasarruflu filtreler, AC veya elektronik kontrollü fanlar ve zemin boşluğundaki basınç sensörleri kullanarak hava tedarik hızını hassas şekilde kontrol etmelidir. Sunucu raflarının giriş ızgaralarına sıcaklık sensörleri yerleştirmek, CRAC ünitelerinin çıkış sıcaklığını kontrol etmek için sıklıkla önerilir. Bu gerçek giriş havasıyla eşleşir. Şartlandırılmış hava, CRAC ünitesindeki fan tarafından zemindeki boşluğa zorlanır ve zemindeki küçük delikler veya ızgaralar aracılığıyla stratejik noktalardan geçer. Bu hava ısıyı toplar ve tavana doğru yükselir. CRAC üniteleri ardından bu sıcak havayı geri emerek yeniden şartlandırılır. İlk zamanlarda sunucu rafları farklı yönlere yerleştirilirdi. Ancak mühendisler bunun çok verimsiz olduğunu fark etti. Çünkü soğuk hava sunucuların sıcak çıkış havasıyla da karışıyordu ve bu sunucuların farklı hava sıcaklıkları almasına yol açıyordu. Bazı sıcak, bazıları soğuk ve bu da yüksek enerji tüketimiyle yüksek sunucu arıza oranına neden oldu. Bunu önlemek için sunucuların tüm rafları aynı şekilde yerleştirildi. Bu biraz iyileştirme sağladı ancak çoğu zaman bazı çıkış havası arkasındaki sunucu rafının girişine çekiliyordu ve bu da karışmaya hava sıcaklığının artmasına neden oluyordu. Günümüzde hala yaygın olarak kullanılan bir sonraki strateji sıcak ve soğuk koridorların kullanılmasıdır. Bu taze soğuk hava ile sıcak çıkış havası ayırdığı için büyük bir gelişmedir. Soğuk hava zemin ızgaralarından yükselir ve sunuculardan çekilir. Sıcak çıkış havası sıcak koridora toplanır ve tavana yükselir. Ardından şartlandırılma için CRAC ünitelerine çekilir. Böylece sunucular yalnızca taze soğuk hava alır ve CRAC üniteleri sıcak havayı alır. Bu ısı değiştirici üzerindeki sıcaklık farkını arttırır ve ünitenin verimliliğini arttırır.
Bu mükemmel değildir çünkü sıcak ve soğuk hava akışında hala bir miktar karışım olur. Zemindeki boşluklar hava sızıntısına neden olabilir ve soğuk hava sıcak koridora doğrudan akabilir. Rack ünitelerine çok yakın olan ızgaralar havanın doğrudan geri dönmesine ve karışmasına yol açar. İlk tasarımımız standart bir sıcak koridor konfigürasyonunu kullandı. Oklar hava akış yönünü, renkler ise hızını göstermektedir. Koridorlar arasında büyük bir miktarda dolaşım olduğunu açıkça görebilirsiniz ve bunu kutularla işaretledim. İkinci tasarım kısmı sıcak koridor muhafazası kullanıyor ve üçüncü koridorun sonunda muhafaza yok. Birinci koridorda çok büyük bir hava akışı var ve dolaşım olmuyor. İkinci koridorda koridorun sonunda biraz dolaşım var. Bu yüzden boşluk kapakları takılması gerekiyor. Üçüncü koridorda büyük dolaşım var çünkü sıcak ve soğuk hava akışını ayıran fiziksel bir duvar yok. Tasarımın termal analiz simülasyonu çalıştırırsak iki tasarımı karşılaştırabilir ve farklı seviyelerdeki sıcaklık dağılımını görebiliriz. Simülasyon zemin seviyesinden başlar ve rafların üst seviyelerine kadar çıkar. Karşılaştırmadan ikinci tasarımın alt seviyelerde birinci tasarıma göre çok daha soğuk olduğunu açıkça görebiliriz. Üst seviyelere çıktıkça hava karışmaya başlar ancak ikinci tasarım hala daha soğuk seviyeleri korur. Önerilen standartlara göre giriş hava sıcaklığı 18-27 santigrat derece veya 64-80 Fahrenheit arasında olmalıdır. İlk tasarımın üst seviyelerinde sıcaklık artı 40 santigrat derece veya 104 Fahrenheit'i geçerken ikinci tasarımda maksimum sadece 30 santigrat derece veya 86 Fahrenheit'tir. Üst seviyelere çıktıkça hava sıcaklığı karışmaya başlıyor. Ancak ikinci tasarım hala çok daha serin seviyeleri koruyor. 28 santigrat derecenin 82 Fahrenheit oldukça altında. Oysa birinci tasarımda sıcaklıklar 29 santigrat derecenin 84 Fahrenheit üzerinde. Standartların önerdiği aralık giriş hava sıcaklığının 18 ila 27 santigrat derece 64 ile 80 Fahrenheit arasında olmasını gerektiriyor.
En üst seviyelerde birinci tasarımdaki sıcaklık artık 40 santigrat derecenin 104 Fahrenheit üzerinde, yani daha sıcak bir aralıktayken ikinci tasarımda, yani kısmi kapalı tasarımda maksimum sadece 30 santigrat derece, yani 86 Fahrenheit. Dolayısıyla ikinci tasarım bu durumda çok daha iyi bir performans gösteriyor ve sıcak sıra veya soğuk sıra kaplaması gibi ek tasarım iyileştirmeleri veri merkezi soğutmasını geliştirmek ve hem sunucu ekipmanının hem de soğutma ünitelerinin enerji tüketimini optimize etmek için bulut tabanlı CFD kullanılarak incelenebilir.
Evet.
Artan popülerliğe sahip başka bir veri merkezi tasarımı ise serbest ve buharlı soğutmadır. Mevcut bazı tasarımlarla uyarlanabilir ancak özellikle Facebook ve Google gibi büyük özel amaçlı yeni veri merkezlerinde çok popülerdir. Bu yeni tasarımlardan bazıları soğutma için herhangi bir soğutma ekipmanı kullanmaz. Bu yalnızca çevresel koşulların uygun olduğu bazı bölgelerde yapılabilir ancak veri merkezinin sunucularının herhangi bir soğutma planı olmadan soğutmasını sağlar. Ortam havası binaya bazı menfezlerden çekilir ve ardından ağır şekilde filtrelenir, soğutulur ve buharlı soğutucular tarafından nemlendirilir, ardından veri merkezine sıcak sıra konfigürasyonunda zorlanır. Sıcak sıranın egzozu sıcak havayı dışarı çekip atmosfere boşaltan başka bir fan setine bağlanır. Biraz daha az yaygın olan diğer soğutma stratejileri ise su tekerlekleri veya ısı ileticilerle donatılmış kanal sistemleri kullanılmakta. Bunlar taze hava binaya girmeden bir akıştan diğerine termal enerjinin aktarılmasını sağlar. Taze hava sunucunun elektrik bileşenlerini bozabilecek toz, nem ve tuz parçacıklarını içerebilir. Rack ünitelerine soğutma sağlamak için genellikle geleneksel bir chiller kullanan bir soğutma suyu sistemi bulunur. Konuma bağlı olarak bazı sistemler chiller'ları kapatabilir ve normal işletme yalnızca soğutma kulelerinin buharlı soğutma kapasitesini kullanabilir, ardından chiller'lara yedek olarak kullanılır eğer soğutma kuleleri set noktasına ulaşamazsa. Bazı rack üniteleri kendi küçük bireysel soğutma sistemine sahiptir. Bu sistemi ya uzaktan bir kuru hava soğutucu kullanır ya da ısıtılarını bir kondansör sistemine verir. Eğer kondansör sistemi kullanıyorsa sistemde veya bazen chiller'ların içine entegre edilmiş bir serbest soğutucu bulunur. Bu yalnızca fanlar kullanılarak daha serin ortam havasını kondansöre üfleyip ısıyı uzaklaştırarak kompresörün kullanımını minimal veya hiç kullanmadan ısının giderilmesini sağlar. Tamam arkadaşlar, bu video için bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdaki videoda açıklamasındaki bağlantıları kullanarak ücretsiz StemScale CFD hesabınıza kaydolmayı unutmayın. Ayrıca bizi Facebook, Twitter, Google ve Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Bağlantılar aşağıda. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler.